Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım. Şimdi 2022 yılında aylık bazda neler yaşayacaksınız diye detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ocak ayından başladığımızda şimdi öncelikle çok fazla dürtüsel davranacağınız, çok fazla böyle duygular, hissiyatlarla ilerleyebileceğiniz bir ay olduğunu öncelikle söylemek isterim. O yüzden kartımız bizleri Ocak ayı itibariyle mantığa davet ediyor aslında. Her ne yaparsanız yapın, gerek iş hayatınızda, gerek ikili ilişkilerde, gerek ailesel veya arkadaşlık çevrenizde yaptığınız her işin içerisine mantık koymaya dikkat edeceksiniz. Aksi takdirde çok fazla kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Zaten kararsız bir ay olacak. İkilemlerde fazlasıyla kalabilirsiniz. Çok dürtüsel davranabilirsiniz. O yüzden kartımız bir dön kendine bak. Çok dürtüsel davranıyorsun. Dürtüsel kararlar alıyorsun. Bunun sonucunda da iletişimsel sorunlar yaşamaya kendini davet ediyorsun diyor. Zaten Ocak ayı itibariyle bir takım hayatımızdaki iletişim kurduğumuz kişilerle de iletişim kopukluğu yaşamaya açık olacağız. Yani anlaşmazlıklar, belki iş anlaşmaları varsa onlarla alakalı anlaşmazlıklar, problemler, sıkıntılar, iletişim kopuklukları, hatta bir takım kuruntular, şüpheler vesaire de kafamızı kurcalayabilir. Şubat ayına geldiğimizde ise şimdi ölüm kartı geldi. Burada belki bir takım bir şeyleri bitirmekle alakalı gündemleriniz söz konusu olabilir. Yani yıkmak, bitirmekle alakalı kötü giden düzenin yıkılması ve yerine sağlam bir şeylerin kurulabilmesi adına bir takım durumların ön plana geleceğini bizlere söylüyor. Burada belki geçmiş, şu an, gelecek bir arada olduğu için bu kartın içerisinde sizlere zarar veren, sizleri yoran, yıpratan bir şeyler için de belki de son verme zamanı geldiğini bu olaylara söyleyebiliriz. Yani hayatımızda kötü giden bir şeyler varsa Şubat ayı itibariyle bunları noktalayabilirsiniz. Tabii ki Şubat ayı içerisinde kurnazlıklara, hilelere de, kandırılmalara da dikkat etmekte fayda var. Özellikle işte evde doğal gaz, gaz kaçakları veya aygaz gaz kaçakları gibi gazla alakalı sıkıntılar, problemlere de dikkat etmekte fayda var. Önlemimizi alarak ilerlememiz konusunda kartlarımız bizleri uyarıyor. Mart ayına geldiğimizde ise şimdi siz Mart ayına girdiğiniz tarihten itibaren 2021 konularını aslında geride bırakarak gireceksiniz. Yani geçmişle alakalı konuları artık 2022'ye taşımayacaksınız diyebilirim. Burada hayatınızda önemli kararlar alabileceğiniz bir ay olabilir Mart sizler için. Ama dürüstlük, ahlak konularıyla sınanacağımız bir ay olacak. Özellikle iş hayatımızda sınanabiliriz. İşte ikili ilişkilerimizde iletişimsel, doğru iletişim kuruyor muyuz, kurmuyor muyuz? Bu konularla alakalı sınanabiliriz. O yüzden iletişimimize Mart ayı itibariyle bir aylık süreçte çok dikkat etmemiz gereken durumlardan bahsediyor. Dediğim gibi hayatınızda önemli kararlar alma arifesinde olabilirsiniz.
Yani doğru olduğunuzda, adaletli olduğunuzda gayet destekleyici ve güzel başarıları vaat eden de kartlardan birisidir. Çünkü hem duygu, hem mantık, hem para, hem geniş çerçeveden baktığımızda kararlarınızla alakalı desteklenebileceğiniz bir ay olduğunu buradan öngörebiliyoruz. Nisan ayına geldiğimizde şimdi doğruluğumuzun çok sorgulanmasını istemeyeceğimiz, biraz dik kafalı, biraz burnumuzun dikine, sabit fikirliliklerle ilerleyebileceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ama burada bizlere manevi anlamda öğüt veren kişilerin önerilerini dinlememiz gerekiyor. Belki de hayatımızda ders çıkarabileceğimiz bir takım durumlar ön plana gelebilir. O yüzden çok fazla sabit fikirli ilerlemek yerine biraz değişime açık olmak, biraz olaylara farklı pencerelerden bakmak bizim ilerleyeceğimiz yolda bizler için daha destekleyici olabilir. Yani burada hani geleneksel bir yapıyla ilerleme, kendi bildiğimizi okuma, dediğim dedik olma, inatçılıklar ön plana gelebilir. Doğruluk, sadakat konuları ön plana gelebilir. Belki kendi doğruluğumuzun çok sorgulanmasını da istemeyebiliriz ama dediğim gibi bakış açınızı değiştirmeniz gereken durumlardan bahsediyor. Sonrasında Mayıs ayına geldiğimizde ise hayatımızda mahkemelik konular varsa bu konular gündemimize oturabilir. Gerçek bir mahkemelik durumu sembolize ettiği gibi burada kişiler arası bir muhakeme yapma, yani illaki hayatımızda gerçek, gerçek bir mahkeme olmak zorunda değil. Belki siz aile hayatınızda, ikili ilişkilerinizde ya da arkadaşlık çevrenizde, sosyal çevrede, iş hayatınızda bir muhakeme, bir yüzleşme, bir hesaplaşma da yaşayabilirsiniz. Yani burada plütonik bir kart olduğu için bir takım hesaplaşmalar, yüzleşmeler, bizi yoran engelleri sırtımızdan atma isteği, kozların paylaşılması, herkesin eteğindeki taşları dökmesi, herkes konuşması gereken ne varsa konuşması gibi bir takım durumlar gündeme gelebilir. Gizli saklı bir şeyler varsa açığa çıkabilir. Bu konulara da dikkat etmekte fayda var. Ama dediğim gibi bekarsak bir takım hesaplaşmalar, yüzleşmeler sonucu yani partnerimiz varsa, evli değilsek ilişkinin seyri ciddi bir şekilde değişebilir. Evliler için de bir takım muhakemeler, belki gerçek mahkemeler ya da ailenizle alakalı davalar varsa bunlar ön plana gelecektir. Mahkemelik konularla gündemleriniz oluşacaktır diyebilirim. Mahkeme kartı ani ama geçici şans veren de bir kart olduğu için önümüze çıkan fırsatları hemen değerlendirmemiz konusunda bizleri de uyarır. Zaten siz Mayıs ayı itibariyle bir konu hakkında artık gerek ilişki, gerek arkadaşlık, gerek aile veya evlilikle alakalı genel çerçevede baktığımızda bir konuyla alakalı artık karar verme zamanı diyeceğiniz sürece gireceksiniz. Ardından Haziran ayına geldiğimizde Azize kartımız geldi. Şimdi burada bir takım belirsizlikler, bir takım kararsızlıklar yaşayabileceğimiz bir ay olabilir. Alma verme dengesine muhakkak hayatınızda Haziran ayı içerisinde dikkat edin. Çok fazla hayatınızdaki insana onu bırakamayacakmış güvencesi vermek yerine sizi kaybetme korkusunu da bilmesi gerektiğini unutmayın. Eğer ki ikili ilişkilerle alakalı deneyimleyecekseniz bu kartımızı. Yani burada Acaba ben karşımdaki insana onu bırakamamak adına çok mu güvence veriyorum, fazla mı fedakarlık yapıyorum? Çünkü Azize kartı her şeyi derleyen, toparlayan, her şeyi bilen, her türlü duruma, olaya, sıkıntıya göğüs geren bir kadın profilinden bahsettiği için sizler burada çok fazla dayanıklı, işte o karşı tarafa güvence vererek ilerleyebilirsiniz. Bu evliliğimizde de geçerli, iş hayatımızda da geçerli, arkadaşlıklarda da veya partnerimizle de bağlantılı olarak düşünebiliriz. O yüzden hayatınızda alma verme dengesine muhakkak dikkat edin. Bekar erkekler varsa beni dinleyen, hayatınızda işte hayatımın kadını diyebileceğiniz kişiler çıkabilir. Haziran ayı itibariyle belki evlilik planları veya düşünceleri kurabileceğiniz bir partnerle karşılaşabilirsiniz. Genel itibariyle ikizlerin hayatında belki evlilik düşünceleri vesaire de söz konusu olabilir ama bir takım kararsızlıklar, belirsizlikler ön plana gelecektir diyebilirim. Ayrıca de burada gizlenen saklanan bir takım bir şeyler varsa bunları bir kadın aracılığıyla da öğrenme durumlarımız söz konusu olabilir. Bu kadının burcunun yengeç olma olasılığının da fazla olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki bu anlamda çalışmasa bile sizler hayatınızda gizlenen saklanan bir takım durumlar varsa, küçük bir şey bile olsa bir kız arkadaş veya bir kadın aracılığıyla bunları Haziran ayı içerisinde öğrenebilirsiniz. Temmuz ayına geldiğimizde ise İmparatoriçe kartımız geldi. Burada kadınlardan destek görebileceğimiz bir zaman dilimi olduğunu bizlere gösteriyor. Yani boğa veya terazi burcu 30 yaş üstü kadınlardan destek görebiliriz. Kadın eliyle gelen refahtan bahsediyor çünkü. Yani sizler hayatınızdaki kadın profilden, kadın arkadaşlardan destekler görebilirsiniz. Bekarlar için çok güzel bir aşk enerjisi ön plana gelebilir. Bolluk bereketi de sembolize ettiği için parasal konularda da desteklenebileceğiniz bir ay olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ağustos ayında ise adalet kartı. Şimdi bir takım haksızlıklara uğradıysanız, geçmiş zamanlarda baktığımızda, yani sizlere bir takım ilahi adaletsizlikler yapıldığını düşünüyorsanız burada adaletin kılıcı kalkmış. Herkes yaptığına göre karşılık görecek mesajını bizlere veren kartlardan birisidir. Eğer ki sizler haksızlık yaptıysanız ilahi adalet üzdüğünüz kişiler tarafından çalışacaktır. Ama haksızlıklara uğradıysanız, hayatınızda bir de davalarla ilgili mahkemelik konular varsa adaletli ilerlenildiğinde de başarı vaat eden kartlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Oldukça destekleyici ve geçmişteki emeklerimizin karşılığını almayla da bağlantılı bir karttır. Hatta siz belki de hayatınızda bir dengeyi ve bir düzeni oturtturabilmek adına bazı kararları da Ağustos ayı içerisinde alabilirsiniz. Eylül ayına geldiğimizde ise araba kartı geldi. Şimdi burada bir takım taşınmalar, bazı ikizler için gündemde olabilir. Ya da bir iş değişikliği, bir yerden bir yere geçme. Yani hayatınızda böyle bir takım bir şeylerin değişebileceğinin habercisidir aslında. Sanki önünüzde kadersel bir yol haritası olacak ve seçim yapmadığınızda da ilerleyemeyeceğiniz durumların ön plana geldiğini bizlere söylüyor. Muhakkak seçim yapabileceğiniz koşullar ön plana gelecek. Tabii ki burada dengeli, planlı adımlarınızı planlayarak ilerlemek de çok önemli. Yani eğer ki bir şeyleri erteleyecekseniz siz muhakkak bu ay içerisinde harekete geçmeniz gerektiğinden, başlatma enerjisini, yani harekete geçme enerjisini aktif etmeniz gerektiğinden bahsediyor. Yani eğer ki harekete geçmezseniz isteyeceğiniz şeylerin karşılığını alamayabilirsiniz. O yüzden burada harekete geç mesajını bizlere verdiği için hareketsel eylemlere geçmek, adımlarımızı planlamak ve dengeli gitme konusunda bizleri uyaran kartlardan birisidir. Belki de bazen birçoğumuz, birçok ikizlere baktığımızda güven duygunuzu geri plana bırakarak hayatımızda bir şeyler için harekete geçme durumlarından burada bahsediyoruz. Tabii ki trafik konularında kazalara çok çok dikkat etmekte fayda var. Çünkü burada Eylül ayı seyahatler, yolculuklar gündemlerimizde olabilir. Ama trafikte çok çok temkinli olmamız gerekiyor. Yani kazalarla, işte yolculuklara çıktığımızda orada karşılaşacağımız aksaklıklarla bağlantılı çalıştığı için temkinli olmakta fayda var. Zaten bizler için Eylül ayı da önemli kararlar alacağımız bir ay olduğunu unutmamamız gerekli. Yani burada araba kartının alt bandında cenazeler, kazalar, yolculukla alakalı sıkıntılar olduğunu da unutmamak gerekiyor. Arkasından Ekim ayına geldiğimizde ise şimdi mevcut konu her neyse bir kere gecikmelere uğrayacağını buradan öngörebiliriz. Yani net olmayan durumlar, olayların sürüncemede kalması, bulanıklıklar, biraz bizi bunalıma sürükleyen durumlar söz konusu olabilir. En önemli gecikme kartlarından ikincisidir çünkü asılan adam kartı. Haliyle burada geciken koşullar, belki işte kendimizi inzivaya alıp bir şeyleri ibine dibine düşünmemiz gerektiği için de uyarıcı olabilir. Sanki bir konu olacak, şartlar olgunlaşınca tabii ki siz de burada Ekim ayı içerisinde olaylara bakış açınızı ve düşüncelerinizi değiştirmeniz gerektiğinden bahsediyor. Aksi takdirde hep aynı düşüncelerle olaylara yaklaşırsanız zamanla hastalık hastası olma, saplanıp kaldığınız ve ilerleyemediğinizi düşünebileceğiniz bir takım durumlar ön plana gelebilir. O yüzden burada Ekim ayı içerisinde bakış açımızı ve düşüncelerimizi tamamıyla farklı pencerelerden bakma tarafına yönlendireceğiz. Arkasından da bazı şartların olgunlaşması gereken süreçler olabilir. Zamanla bakış açımızı değiştirdikçe kafamızda aydınlanmalar yaşayacağımızı bizlere söyleyen kartlardan birisidir.
Kasım ayına geldiğimizde ise dünya kartı geldi. Birçok ikizler belki dünya evine girebilir ya da işte sağlam temelli ilişkilere başlayabilir eğer hayatınızda birisi yoksa. Ama sabırla bağlantılı bir kart olduğu için ödülünü verir, geç verir ama sağlam verir. Bu iş hayatınızda da geçerli, evliliğinizde de geçerli, ikili ilişkilerde de ve ailesel konularda da geçerli. Yani mevcut konu her neyse sabırla bir şeylere devam etmemiz gerektiğini, belki işte hayatımızda almamız gereken sorumluluklar varsa muhakkak sorumlulukların bilincinde olmamız gerektiğinden bizlere bahsediyor. Çünkü sorumluluk almadığında bizlere başarı vaat etmeyecektir bu kartımız. Sorumluluklarımızı bildiğimizde yeni iş girişimleri, işte yeni ilişkiler ya da mevcut ilişkilerle alakalı daha kalıcı bir şeylerin olumlu yönde ilerlemesi durumları söz konusu olabilir. O yüzden dünya kartı biten bir ilişkiye ikinci bir şansı vermeyle bağlantılı durumları da ön plana getiriyor. Yani burada sizler mevcut ayrılık yaşadığınız ilişkiler varsa bazıları ikinci bir şansı verebilir, bazıları ikinci evliliklerini yapabilir ya da bazıları burada yeni ilişkiler, uzun vadeli kalıcı ilişkiler yaşayabilir diyebiliriz dünya kartının anlamına baktığımızda. Ve son olarak Ermiş kartıyla 2022 yılını siz sevgili ikizler bu şekilde kapatıyorsunuz. Yani bir takım gecikmeler söz konusu olabilir son aylarda. Yani mevcut konu her neyse sürecin ağır işleyeceğinden bizlere bahsediyor. O yüzden sabırla ilerlemeniz gerektiğini, sessiz, sakin, sükunet içerisinde ilerlemeniz gerektiğini ve biraz iç dünyanıza dönerek kendinizi inzivaya almanız gerektiğini bizlere söylüyor. Yani burada zaten Aralık ayı içerisinde bildiğiniz bazı zorluklar karşısında karamsarlaşacaksınız. Meşakkatli bir takım yollardan bahsediyor. Mevcut işinizde veya işte ilişkilerinizde, ailesel konularda karamsarlaştığınız, depresifleştiğiniz durumlar ön plana gelebilir. Ama burada sabırla ilerlenildiğinde iç dünyamıza dönüp bilinçaltımızda bu konuyla alakalı sorunları, problemleri derinlemesine irdelediğimizde kararsız kaldığımız konu her neyse, bizim canımızı sıkan konu her neyse aslında kendi ışığımızla kendi yolumuzu aydınlatabileceğimizi bizlere söyleyen kartlardan birisidir. Sizler sevgili ikizler ve yükselen ikizler 2022 yılında ay bazında neler yaşayacaksınız? Tarot açılımı sayesinde bunları öngörmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize musmutlu yıllar diliyorum.